Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle oyun oynayacağız.
E, e, e.
Kurban olurum kardeşine.
Şu silahı da sen.
Evet arkadaşlar, geldik şu an, bağlandık. Hadi al Efehan. Efehan.
Gel.
Hadi. Gel. Kıyafet alalım.
Tamam.
<laughs> Geldi Efehan. Şöyle kutu açalım arkadaşlar. Bu ne ya? Bunlar ne ya? Efehan git. <laughs> Arkadaşlar kardeşim birazcık oynamayı bilmiyor.
Arkadaşlar bana
Ee, bana bir şey oldu.
Ee, biraz sonra. Aha yapalım.
Ha, bunu takalım. Bunu tak.
Dur. Gel bunu bakalım.
Efehan, neredesin sen?
Hı?
Neredesin?
Şurada gel geldik.
Oraya gitme lan, oraya gitme. Hadi gel.
Ben buraya gel elektrik gel.
Gel hadi.
Gel buzdolabına gidelim.
Oraya mı gidelim? Hadi gidelim.
Evet. Gel.
Hadi gidelim.
Bunu şunu basamadım ki.
Basamadım mı?
Hı hı. Neyse böyle basalım.
Nasıl lan? Evet arkadaşlar, az önce bağlantı kesildi.
Evet arkadaşlar bağlansın. Televizyon bakalım.
Efe.
Gel bir televizyon bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu ne? Bunlar da kondu. Lan bu ne bu harekete bak.
<laughs>
Gel şunu da atlayalım.
Şu geç de atlayalım.
Lan.
Efehan.
Hı.
Neredesin? Geliyorum. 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 <laughs> Vuruyorum sana.
Oğlum.
Vurdum sana Efehan. Bak. <laughs> Ya, lan dur dur kalk. Adam öldü.
Adam silah bu.
Evet.
Adam silah al.
Hadi sen yukarıya gel.
Ben Tamam.
Hadi gel bakayım.
Dur ben de.
Geliyor mu?
Ben de uçayım dur.
Geliyor vallahi. Aslanım geliyor.
Aslan.
Geli. Geli. Geliyor yol gelmekte olan.
Lan.
Hop. Hadi gel.
Lan.
Uçtum. Bir dakika, benim klonum mu oluştu?
Uçtum.
Bir dakika bakayım bir.
Ben yaptım.
Ne oldu anam?
Gel uçağa binelim de bunlar size derler.
Amına koyayım ne oldu?
Evet arkadaşlar
Ya kardeş bu ne?
Aha, uçuyoruz.
Hocam bu ne ya? Amına.
Lan adam buraya uçtu.
Efehan ben neredeyim? Bana bir baksana.
Bu uçağa gidelim.
Ya am orada bir bak oluştu ya.
Lan.
Benim kamera bozuldu ama. Lan oraya girme lan. Oraya girmeyeceğiz, gel.
Lan.
Efehan neredesin sen? Sen yoksun. Efehan.
Hı?
Allah, Efehan görünmüyor amına. Lan Efehan görünmüyor. Efehan nerede? Efehan ben seni göremiyorum. Neredesin? Harbi oyunda bak var ya. Düzeltin ya. Efehan orada bir dakika.
Şuna yukarıya bak.
Orada dur Efehan. Orada dur bir. Dur bir dur dur dur.
Şuraya gidelim. Lan şuraya gel.
Bu ne?
Şuraya geri bindik. Ben burada tepşiyorum. He?
Altın falan da alamıyorum.
Ayıcık nereye gitti?
Altın niye alamıyorum?
Ayıcık ne? Altından kilo alıyor. Efa, Ramazan nerede ya? Gel bana. Gel de. Bunda gel.
Bir dakika. Ben geldik. Al Efehan. Al telefonu al. Al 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 al. Hadi bakalım. Al. Onu bırak. Onu çabuk bırak.
Buraya çok.
Hadi. Hadi otur da oyna lan. Heh. Hadi.
Amca.
<laughs> Amca diyor kapitalosa. <laughs>
Amca fırın alabilir miyim?
Fırın alabilir miyim? <laughs>
Fırın alabilir miyim? Alabilirsin. Tamam alayım ben.
Efendim nereye götüreceğim şimdi? Gel lan.
Aldım alıyorum.
<laughs>
Evet. Bir de bitirmeyelim.
Efendim ben bir şeyler satıyorum burada. Hadi.
Gel yanıma gelin.
Gel Efehan. Gel buraya gideceğiz. Gel gel gel.
Şey de yapmadı.
Gel gel.
Bir ay oynuyor.
Dur dur. Yeşile bas. Tamam.
Okey tamam.
Okey. Hadi gidelim. Efendim konuş. Arkadaşlar merhaba de.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Merhaba.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı.
Benim adım Efehan de.
İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim labneyle.
Bakın.
Dur. Benim adım Efehan de.
Basar. Benim adım Üçgeni basar.
Lan.
Lan gel lan. Gel lan buraya. Geliyorum lan. Efendim geliyorum.
Gel, gel lan buraya.
Geliyorum. Turbo açtım.
Gel. Gel seni bu, seni bulayım.
Vurma. Vurma. Hadi gel. Hadi gel gidelim.
Vurma. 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 Nereye gittin Aycık?
Ben buraya gittim. Hadi gel sen de gel.
Tamam.
Ha, çabuk gel.
Geleyim dur.
Bekliyorum.
Hemen geliyorum, dur seni yakalayayım.
Hadi gel bak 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 ben buradayım.
Seni yakalayayım bir.
Bak buradayım bak.
Seni bir yakalayayım.
Lan! Buradayım buradayım gel gel ya.
Yok. Beni niye götürmedin? <laughs>
<laughs> Gel. Gel.
Ben de geldim. Baba gel anneciğim.
<laughs> Anne diyor bana.
Ne mal mısın arabayı? Bu da çarpma arabayı.
<laughs> Mal mısın? Mal mısın? Arabayı çarpma diyor.
Çarp. Çarpma arabayı. Gel gel.
Gel gel.
Ya gel.
Gel bakalım. Lan benim yanıma gel.
Gel yok. Ben de geleyim. Çarpma. Kırma.
Gel tamam hadi gel.
Çarpma.
Çık çık lan. Gel. Gel gel. Ya ona binme. Efe dur oğlum, birlikte binebiliyoruz mu? Bir dur bir dur.
Dans.
Bir dur. Dur bir. Götür beni Efehan.
Tamam.
Götür beni.
Ben geliyorum.
Götür. Ben de bindim. <laughs> Dur getir hele Allah aşkına bir getir. Hı, dur. Tamam ben de çıkayım. Dur. <laughs> Ben bindim hocam.
Dur ben. Ay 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 ay.
Ee, al tamam al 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 al. Efehan götürüyorum seni gel. Gel. Çık arabadan çık arabadan çık arabadan çık çık çık. Gel ya. Ya aslanım nereye gitti? Gelir misin bak gel.
Ya sen nereye gittin?
Gel gel gel. Gel bakayım.
Geliyorum.
Efe gel şimdi bak. Aa, oraya gir. Gir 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 gir. Allah.
Giremiyorum, bindim.
Giremedim mi? Geldin mi?
Bindim.
Ebo. Hadi gel. Senin için kolaylaştıracağım. <laughs> Gel. Gel. Heh gel. Ya! <laughs> Bak hadi açtım ben yolu. <laughs> Hadi. Bak düşme. Hadi gel. Hadi gel.
Geçtik.
Çabuk gel. Ya, ya öyle yapma bak onlara basma gel. Heh.
<laughs>
Ne?
Dur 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 dur.
Aha düştüm neyse ya. O zaman gel.
Ay o zaman gel yok. Ben yapayım mı?
Oh.
Ver tamam ben yapayım. <laughs> Getir getir ben <laughs> Ama ben
Ben yapayım da babam ben.
Tamam gel gel bak.
Kayarım ona.
Ya arkadaş o nasıl bir şeydir ya?
Nasıl öldüm beni? Ya bu yastığı bulalım. Bak bu yastık.
Hocam ne oldu?
Bu yastığı alalım.
Bir şeyler oldu. Efehan al al sen al. Al yaptım ben al.
Tamam.
O da anasını satayım çocuk.
Gelme.
Geliyorum geliyorum. Uşakayım. Geliyorum ama sen burada yoksun.
Gelme sen de al.
Sen burada yoksun.
Gelme.
Efehan neredesin?
Gelme. Buradayım.
Buradayım. Allah Allah.
Merdivenden çıkamadım.
Adı burada gözüküyor.
Merdivenden çıkamadım.
Bir dakika.
Efan.
Hiçbir yerde yok çocuk. Bak aynı şeydeyiz bak.
Ay baksana düştü.
Nereye gitti lan? Adam gemiyi alıyor anasını satayım lan.
Gel.
Adam gemiyi alıyor.
Gel. Motor alalım.
Sür. Hayır gemiyi sür, gemiyi sür. Gemiyi sür.
Yok anahtar alalım.
Gel gel.
Dur şunları alalım bu ay.
Efehan gemiye gel, gemiye gel.
Tamam.
Gel gemiye bak ben seni almaya geliyorum.
Öldürdüm bu aracı.
Lan öleceksin. Çabuk.
Aha vurdum ben.
Efehan.
Bu. Ay!
Gemiye bin, gemiye bin. Çabuk.
Bir tane de vurdum.
Ben de öldürüyorum. Dur geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kardeşim zor durumda dostum. Neredesin? Orada mısın?
Anahtar.
Tamam aldın. Hadi kurtar. Aslanım öğrenmiş koç koç koç.
Oh!
Allah öldürdüm. Lan geri. Orospu çocuklar.
Kazandım!
Aferin işte bu lan. Çocuk. Aa, reklam girdi çocuğa.
Ben kazandım. Evet arkadaşlar hemen hemen
<laughs> Geç reklamı geç. Hah geldin mi?
gel.
Hadi gel. Hadi gel hadi hadi. Hadi. Gemiye gel gemiye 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 gemiye.
Ben buradan geçemedim. Gel arkaya geçelim.
Hadi sürüyorum ben. Hadi gidiyoruz efendim. Dur dur dur. Dur hareket etme hareket etme. Orada dur heh ben seni götürüyorum. Orada dur ben seni götürüyorum. Götürüyorum ben seni dur. Ben seni götürüyorum bak düşersin. Düşersin. Allah! <laughs>
Ay beni götürüyor.
Allah düşersin dedik biz düştük.
Babam bana götürüyor bak.
Allah düşüyoruz. <laughs> Ana! Efendim düştü gel gel.
Gidiyor yiyecek.
Gel gel. Geldin mi?
Ay.
Tamam dur.
Git.
Dur düşer. Düşersin. Lan düşecek. <laughs> Girelim. Efehan suya gireceğiz, dur. <laughs> Hı.
Suya gireceğim.
Efehan fenekle konuşuyor.
Bravo.
Allah, suya girdik.
Evet.
Suya girdik Efehan. Suya girdik. Ey. Allah dur. Heh, çıktık. <laughs>
Beni getiriyor baksana bu düşüyordu.
Dur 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 dur. Lan dur. Lan düşme. Allah, ne oluyor?
Lan şu kanguruya bak.
Efehan şu tilkilere kanguru diyor.
Eyvallah kangurumdu. Ama da ne yapıyor baksana. Adam ya spor yapıyor kanguru.
Gidiyoruz. Efehan bak on üç dakika oldu.
Doğru mu? Bu ne? Şuna bak düşüyorsunuz.
Gel hadi gel. Gel.
Yasanı kalalım gelin.
Gel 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 ya.
Hadi kalalım.
Lan gel gel, sandık yok orada, gel. Yok orada sandık, gel.
Gel şimdi ne var?
Gel.
Aha indi.
Gel bak bak buradayım bak. Lan buradayım.
Aha indi.
Efendim gel.
Ben söyleyeceğim dur.
Lan hayır, süremezsin.
Yok ben söyleyeceğim ben. Bana söyleyeceğim. Bu nasıl oğlum lan?
Ya Efehan nereye gidiyorsun?
Bak.
Lan şurada. <laughs>
<laughs>
Bak şuraya gideceğiz, getir.
Bak ana oğlum da.
Aa!
Sen sürme lan. Sen bu burayı.
Tamam dur. Bak. Bak gel sen şey, gemiyi sürme, tamam mı?
Anneciğim sana. Ha.
Biz yukarıya çıkacağız, yukarıya yukarıya.
Hayır düşüyor. Nerede be?
Lan düşme.
Ay gitme.
Gitmiyorum, gel. Tamam dur, tamam gel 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 gel. Gel.
Ben de geldim.
Gel bak buradayım, gel. Gel, geliyor mu gelmiyor mu?
Tamam buradayım.
Gel artık.
Geldim. Geldim ben.
Ya gelir misin?
Ben kanguru yanına geldim.
Lan gel gel gel. Hadi gel.
Ay
Gel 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 ya o gemi. Tamam hadi gel.
ben söyleyeceğim gel.
Gel artık, gemi sürmeyeceğiz. Ben süreceğim.
Dur bana.
Lan! Ne yaptın lan? Lan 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 ne? Düştüm.
Gitme.
Ya!
Gitme babacığım gitme.
Ya getir şunu. Ya!
Ne işte baksana şu e, e, a.
Ya oralara gitme ya işte. Hop.
Koyuyorum. Efendim bak gel. Bak şuna bas gel ben. Şimdi gel. Bak. Al, şuna bas bak gel. Hadi. Hadi gel. Gel hadi.
Dur ayıkmışım.
Hayır bak gel şuraya. Şuraya gel. Benim yanıma gel. Gel gel.
Lan onu tahta oldu.
Tamam gel benim yanıma gel.
Geliyorum.
Hadi. Hadi gidiyoruz. <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Efendim bak. Dur. Şöyle içine girince.
Dur ben de.
Efendim ben kutu oldum.
Ha. Dur ben de.
Hadi gel.
Ben de.
Gel hadi.
Dur ben de. Benim yok ki ya.
Gel o zaman.
Gel.
Hadi gel. Gel tamam yapma artık. Gel. Yanıma gel yanıma yanıma.
Dur dur.
Dul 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 dul.
Bir şey yapmıyorum.
Kusma lan kusma. Oğlum üstüme kustu adam. Ben de sana kusarım. Dur. Dur sen. Efendim rock yapıyor. <laughs> Gel. Gel hadi. Benim yanıma gel bak ben burada. Ne oldu amın? Evet az önce bağlantı kesildi arkadaşlar. Efendim onu bırak hadi oynayacağız.
Peki.
Tamam gel hadi yat. Gel şimdi. Bak gel ya benim yanıma gel. Gel. Gel gel gel.
Hayır, beni götür.
Amcadan sorun alma gel.
Ah, beni götür abla.
Gel tamam gel oraya gitmeyeceğiz.
Abi beni götür.
<laughs> Gel.
Gel.
Hayır. Gel gel. Gel. Bak benim yanıma gel.
Lan.
Hayır Efehan. Hayır oraya gitmeyeceğiz getir.
Ne yok.
Ya senin yapacağın işe ya.
Benim bunu
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Efehan da yukarıda mı lan? Nerede çocuk? Ne ya? Evet arkadaşlar bay bay. Bugünlük benden bu kadar.